Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte abimle yeni şehrimizi tanıtacağız. Hem de biraz gezelim.
Ve sürüm arkadaşlar bir on dokuz. Bu arada sizi de bekleriz. Şey, deseniz. Benim ismimi görüyorsunuz. Arkadaş olabiliriz. Yani oynayacak varsa.
Arkadaşlar bu arada biz netherite giyindik.
Aynen.
Burası benim evim arkadaşlar. Yani biraz gezdirelim.
Aynen gezelim. Efe havuza giriyor.
Gel abi.
Öyle giriliyor yani.
Arkadaşlar böyle bir evim var. Böyle gördüğünüz gibi.
Üst katını tanıtalım mı?
Böyle gizli geçitim var arkadaşlar. Abim izlemediyse. Ve gizli geçitim var. Hemen zırhlarımı giyinip buradan eşyalarımı alıp şöyle şuraya gireceğiz. Buradan böyle gidiyor.
Tamam. Gidiyor. Arkadaşlar ben burada boğulacağım.
Böyle arkadaşlar çıkıyorsun, buradan savaşıyorsun hemen.
Arkadaşlar Efe böyle acayip bir yerde yapmış. Değil mi Efe?
Evet.
E, güzel olmuş ama yani. Güzel.
Arkadaşlar bu arada üst katı göstereyim. Gel abi.
Geliyorum.
Üst katım böyle. Yine böyle bir sandıklarım var. Şimdi bunlar böyle yatağım var.
Merhaba. Efe bir kamera bana baksana, kameradan görsünler beni.
Heh, böyle.
Bir bana vursana. Ben vurayım.
Arkadaşlar bir buçuk canım gitti. Zırhım netherite olduğu için bir buçuk.
Benim de, benim de büyülü. Şimdi kendi evimi gezeceğiz.
Üst kattan mı başlayalım abi, alt kattan?
Biraz benimki dandik oldu.
Alt kat.
Üst kattan başlıyoruz.
Arkadaşlar üst kat böyle. Böyle bir şey karşılıyor hemen. Böyle kaf kafalar var. Gördüğünüz gibi. Böyle petek gibi.
Gelin şuraya bir zırh odamı da göstereyim size.
Burada böyle eşyalar var işte abi.
Gel Efe gel, zırh odamı da gel.
Abimin zırh odası burası. Kaskı yok nedense netherite'ın.
Bir, arkadaşlar bir kardeşimiz geldi. Bize bir şey sordu. Hiç sıkıntı değil.
Siz de şey olmazsınız. Arkadaşlar abimin şimdi alt katını gösteriyorum. Bu arada arkadaşlar tabelalar var.
Arkadaşlar.
Yakup'un evi diye.
Aynen arkadaşlar gel. Alt katındayım.
Böyle alt katı da güzel.
Böyle bir Mojang odası yaptım.
Evet. Burada böyle sandık odası var. Küçük bir. Buradan da çıkılabiliyor.
Mesela şöyle bir yeri var, yatak öyle.
Güzel mi?
Böyle yani arkadaşlar burada portalı var, sandıkları var.
Arkadaşlar şöyle bir yerimiz var. Arkadaşlar Efe'nin evinin
Böyle yerler var.
Efe'nin şey evi evinin evinin dış görünüşü güzel ama benim evimin içi daha güzel. Değil mi?
Çünkü o daha büyük şey yaptı, şey yaptı.
Portal falan var benim evimde yani.
Normalde abimin ilk evinin şeyi biraz şeydi. Bu da Demirci Mahmut.
Aynen Demirci Mahmut. Bu bizden bir şeyler işte alıyor.
Evet yani alıyor öyle.
Mesela bakkala gidiyor.
Bakın arkadaşlar mesela takas. Takasla böyle şeyler veriyor.
Efe gel bir de bakkalımızı gösterelim.
Gel abi. Kaldırımlardan yürüyelim.
Ben direkt yoldan baktım.
Bakın arkadaşlar bu bizim şey.
Arkadan vurabilirsin.
Bak sandıkta bunları satıyor.
Aynen.
Arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
Takas.
Takas ok falan veriyor zaten. Okçu bu arkadaşlar ama bakkalda çalışıyor.
Arkadaşlar takasa da böyle şeyler veriyor.
Arka- Efe biraz daha vur, vurma adama. Adam ölecek.
Yani şu anlık daha küçük. Eğer arkadaşlar bu videoya eğer yani bir yüz şey gelirse abone ya da şey like, devamı gelecek bunun.
Daha yeni başladık zaten. Gün Hadi görüşürüz diyebiliriz artık.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Bay bay. Bir dakika.